Evet, ABC bir üçgen. AB 10 santim, BC 4 santim demiş ve ACB eşittir. Şu açımız eşittir BAC artı 90. Şunun 90 derece fazlası. Sen bunu alfa demişsin. Buraya da 90 artı alfa demişsin. Peki şimdi bizden kot BAC'yi istiyor. Yani şu alfanın kotanjant değerini istiyor. Yani ilk bakışta çok bir şey çıkarılamıyor ama şöyle bir şey yaptığımız zaman bak karşımıza enteresan bir şey çıkacak. O da nedir? Şurası bizim dikmemiz. Bizim şu açımız 90 artı alfa değil mi? Şimdi üçgen kuralı bize neyi söyler? İki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açıya verir. Şu üçgene göre burası dış açı olduğu için o zaman şu ikisinin toplamı buraya eşittir. 90 burada, o zaman şuraya da alfa kalır. Görüldüğü üzere bak burada bir açıortay oluşuyor değil mi? Burası da alfa, burası da alfa. O zaman burada 10'a 4 oranı varsa burada da 10'a 4 oranı olmalıdır. Yani burası 10x, burası da 4x olmalıdır. Benden ne istiyor? Kot BAC'yi istiyor. Kot BAC eşittir. Şuradaki açım, şuradan biz kotanjantı daha net görürüz değil mi? Kotanjantımızda ne olacak o zaman? 10 bölü 4'ten 5 bölü 2 olacaktır diyebiliriz. Yani cevabımız Edirne.